on dokuzuncu Bölüm. Vakf, Durmak. Vakfın kelime manası durmaktır. Tecvid dilinde ise Kur'an-ı Kerim okurken herhangi bir kelime üzerinde bir süre durup nefes almaktır. Vakf işaretleri şunlardır. Mim, durmak gerekir. Da, durulur. Cim, durmak daha iyidir, geçilebilir. Sad, geçmek daha iyidir, durulabilir. Z, geçmek daha iyidir, durulabilir. Lam elif, durulmaz. Kaf, geçmek daha iyidir, durulabilir. Gîf, durmak daha iyidir, geçilebilir. Ayn, namazda Kur'an okurken rükûa gidilecek yeri gösteren işarettir. Birbirine yakın iki secavent üzerinde üçer nokta bulunduğu zaman sadece biri üzerinde durulur, diğeri üzerinde ise durulmaz.